AK Parti İl Başkanlığı elli birinci Danışma Meclisi toplantısı Orhan Gazi Kültür Merkezi'nde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam'ın katılımıyla gerçekleştirildi. AK Parti Sakarya Milletvekilleri, belediye başkanları ve çok sayıda partilinin katıldığı Danışma Meclisi toplantısının açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Recep Uncuoğlu, otuz Mart'ta Sakarya'mızda gurur veren tablo yaşadık.
Fark ederek bunları yerinde zamanında çözmek için hiyerarşilerle, istişarelerle düzeltmek adına da gayretlerimiz devam ediyor.
Sadece bir seçim kazanmadık. otuz Mart'ta Sayın Başbakanımıza yapılan saldırıları, ihaneti milletle el ele vererek bertaraf ettik dedi.
Sakarya'mızda tüm Türkiye'mizde mutluluk verici bir tablo. Sakarya'mızda da gerçekten bizi ziyadesiyle mutlu eden, gurur veren bir tablo yaşadık. otuz Mart'ta sadece teşkilatlar olarak bir seçim kazanmadık. Sadece bundan sonraki Sakarya'nın beş yılını on yedi belediyesiyle AK Partili belediyeler olarak yönetmeyi, milletimize hizmet üretme imkanını kazanmış olmadık. otuz Mart'ta aynı zamanda başta Sayın Başbakanımıza, liderimiz, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan o büyük saldırıların, Türkiye'nin milli birliğine, Türkiye'nin cumhuriyet değerlerine, Türkiye'nin bütün medeniyetin, geçmişten gelen kadim medeniyetin birikimlerine yapılan o büyük kara ittifakın, o büyük ihanetin, o paralel yapılanmanın Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarına, demokrasisine yaptığı saldırıyı da milletle kol kola girerek, milletle omuz omuza vererek Allah'ın izniyle bertaraf ettik.
Ardından bir konuşmada milletvekili Hasan Ali Çelik'ten geldi.
İlçe başkan adaylarına sordum. Nedir siyaset dedim. Biri dedi ki iletişimdir dedi. Biri vatandaşın hizmetini görmektir dedi. Biri memlekete sahip çıkmaktır dedi. Biri millete hizmet etmektir. Birisi de bütün bunların hepsidir dedi. Ve sordum. Esasında biz ne yaptığımızı şöyle tefekkür ettiğimizde gerçekten bütün bunların hepsini belki sayamadığımız birçok şey yapıyoruz. İyilik üzere varız. Siyasetçinin temel amacı iyi olmak, iyiliğe vesile olmak, hizmete vesile olmak, hizmet etmektir.
Danışma Meclisi toplantısına son konuşma Bakan Ayşenur İslam'dan gelirken İslam konuşmasına Arifiye ilçesinde meydana gelen istasyon kazasına değinerek başladı ve eğer afet değilse bir sorumlusu vardır dedi.
Eğer afet değilse bir sorumlusu vardır.
Bu tür kazaları engelleyebilmek için o sorumluluk oranını da mümkün olduğu kadar aza indirmemiz gerekiyor. Kendi tedbirimizi almamız gerekiyor. Ondan sonra bu mukadderat dememiz gerekiyor. Bu açıdan e, o konuya da dikkatinizi çekmek istiyorum.
Bakan İslam konuşmasının devamında Soma ilçesinde yaşanan maden faciasına değinerek hayatını kaybedenlere rahmet, ailelerine de başsağlığı dileyerek hükümet olarak Soma için yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Aynı şeyi burası için de söylemek mümkün. Allah bir daha bize böyle felaket göstermesin inşallah diye e, dua ediyoruz. E, hemen arzu ederseniz sözlerime Soma'da e, neler oldu ve biz hükümet olarak neler yaptık onunla başlayayım. E, tabii elim kazayı öğrenir öğrenmez hükümetimiz tüm organlarıyla ve ilgili kurumlarıyla, kuruluşlarıyla e, vatandaşımızın yanında yer aldı orada. Kazanın boyutları anlaşıldığı andan itibaren yerelden başlayarak e, ihtiyaç dahilinde tüm imkanlarımızı oraya seferber ettik. E, çok hızlı bir şekilde bütün detayları, bütün ayrıntıları hesaba katarak bir müdahale e, yapıldı. E, bunun etkilerini de gördünüz muhakkak. Yani bütün bunları söylerken tabii keşke olmasaydı. Her cümlenin başında onu söyleme ihtiyacını hissediyor insan. Keşke olmasaydı, keşke biz de acil müdahale konusunda hangi noktadan hangi noktaya geldiğimizi test etme imkanını bulamamış olsaydık keşke.
Yüksek hızlı tren Arifiye İstasyonu inşaatında beş işçinin yaralandığı olayla ilgili Emniyet Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada yirmi dokuz Mayıs iki bin on dört günü saat on yedi kırk sıralarında hızlı tren garı inşaatı adresinde meydana gelen iş kazası olayıyla ilgili müşteki S Ç ifadesinde inşaatın kalıp işinin bitmesiyle inşaata gelen beton mikseriyle beton dökme işlemini yaptıkları sırada inşaatın bir anda çöktüğünü beyan etmiştir. Meydana gelen olayda müştekiler S Ç, O Y, M Y hafif şekilde yaralanmıştır. Müştekiler A I ve Y A Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ameliyat edilmişlerdir. Şahısların alınan doktor raporu hayati tehlikeleri vardır şeklindedir. Tahkikata devam edilmektedir denildi. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu AK Parti Geyve İlçe Danışma Meclisi toplantısına katıldı. Toçoğlu yerel seçim mitinglerimize Geyve'den başlamıştık. Samimiyet, dostluk ve iyi niyetli olduğu sürece her şeyin karşılığı olacaktır. Hem Geyve'de hem de Sakarya'da çok önemli başarılar elde ettik. Bizleri bu başarıya ulaştıran tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum şeklinde konuştu.
Büyükşehir sınırlarına dahil olan altı ilçemizde çalışmalarımıza başladık. Geyve'de altyapı ve arıtma tesisi projelerimizi hayata geçiriyoruz. İlçemizde doksan kilometrelik kanalizasyon hattı oluşturacağız. Çalışmalar devam ediyor. Toplanan atık suları Ali Fuat Paşa'da inşa edilecek atık su arıtma tesislerinde arıtacağız. Bu tesisimizde de çalışmalarımız sürüyor dedi. Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, insanların binalara olan güvensizliğinin deprem sırasında kaçışmaya ulaştığını belirterek insanlar panik içinde evleri ve binaları boşaltıp kaçıyorlar. Görüntüler benim binam depreme dayanıklı değil algısını çok iyi anlatıyor diye konuştu. Türkiye'de doksan dokuz Marmara depreminin ardından yedi sekiz milyon civarında yapı stoğunun elden geçirilmesi gerektiğini dikkate çeken Elmas, iki bin altı iki bin yedi yıllarına kadar bu çalışmaların yavaş ilerlediğini söyledi. Van depreminden sonra hükümetin bu konuda zorlayıcı, yönlendirici tavrıyla sorunun çözülmeye başladığını ifade eden Elmas, bu sorunun çözülmesinden başka çare yok. Tek çare depreme dayanıksız yapı stoklarının yönetmeliklere uygun hale getirilmesidir. Şu anda hükümetin politikaları yaptıklarını destekleyen bir durum. Onlar zaten bunu yapıyorlar ama pek çok dirençle de karşılaşıyorlar dedi. doksan dokuz yılı öncesinde kalan binaların yönetmeliğe göre hızla dönüştürülmesi gerektiğini vurgulayan Profesör Doktor Elmas, Kocaeli ve Sakarya'da Marmara depreminden sonra yeni yapılan pek çok bina olduğunu ancak problemin buralarda da tamamen çözülmediğini dikkati çekti. Hendek ilçesinde evinin balkonunda temizlik yaparken aşağı düşen Melihe Camcı hayatını kaybetti. Olay Hendek'in Beşpınar mahallesinde bir evde meydana geldi. Melihe Camcı isimli kadın dördüncü kattaki evinin balkonunda temizlik yaptığı sırada dengesini kaybederek aşağıya düştü. Olayın ardından mahalle sakinleri yüz on iki ekiplerine haber verdi. Yerde yatan kadın yüz on iki ekiplerince Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Meliha Camcı yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Sakarya Halk Sağlığı Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi ve Orman İşletme Müdürlüğü ortaklaşa Kent Park'ta otuz bir Mayıs Dünya Sigarasız Günü etkinlikleri düzenledi. Kent Park'ta düzenlenen etkinliğe Halk Sağlığı Müdürü Doktor Aydın Erdoğan, Gençlik ve Spor İl Müdürü Salih Koçu, Gençlik Merkezi Müdürü Ali İhsan Çokan, Milli Eğitim Şube Müdürü Zafer Levent Soyhan ile halk sağlığı çalışanlarıyla çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlikte bir konuşma yapan Halk Sağlığı Müdürü Doktor Aydın Erdoğan, her yıl otuz bir Mayıs Dünya Sigarasızlar Günü olarak kutlanmaktadır.
Amacıyla e, programlardan bir tanesi de sigarayla mücadele programıdır. iki bin dokuz yılından beri uygulanmakta olan dört bin iki yüz yedi sayılı tütün ürünlerinin zararlarının önlenmesi ve kontrolü hakkındaki kanunun getirdiği uygulamalar sayesinde ülkemiz çapında sigara kullanımı ile mücadelede yeni bir dönem başlamıştır.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından takdirle karşılanan tütünle mücadele konusundaki uygulamalarımız birçok ülke, ülke tarafından örnek uygulamalar olarak değerlendirilmiştir.
Konuşmaların bitiminden sonra Halk Sağlığı Müdürlüğü etkinliğine katılan vatandaşlara bir yandan solunum testi yapıp broşür dağıtılırken diğer taraftan ise fidan dağıtımı, halat çekme yarışı, çuval yarışı, kelebek yarışı, ip atlama gibi yarışmalar düzenleyerek birer hediye verdiler. Program mehter takımının çaldığı marşlarla sona erdi.
Serhat, doğudan batıya Yemen Belgrad. Asırlar boyunca çınladı Serhat, doğudan batıya Yemen Belgrad. Duyarak bakışan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor. Duyarak bakışan gözler görüyor, Fatih Topkapı'dan şehre giriyor.
Sakarya Üniversitesi öğrencileri Rektör Muzaffer Elmas'a bir kişiyi Fenerbahçeli futbolcu Musa Sow diye tanıştırdıkları belirtildi. Rektör Elmas da bu haberi Twitter'da Musa Sow üniversitemizde diyerek paylaştı. Kandırıldığını anlayan Rektör Elmas'ın kendisine bu şakayı yapan öğrencileri altı ay okuldan uzaklaştırdığı iddia edildi. Üniversite Rektörü Muzaffer Elmas ise yaptığı açıklamada bu iddialara güldüğünü söyledi. Elmas, kendisine Musa Sow diye tanıştırılan gencin sarı lacivertli futbolcuya gerçekten benzediğini belirterek o çocuk gerçekten de Sow'u andırıyordu. Ben çocuklarla konuşurken bir kişi gelip fotoğraf çektirdi. Ben de Twitter'da Sow diye espri yaptım. Sonra olan bitenden habersizim diyerek konuşmasını sürdürdü.
Biraz benziyor. Resim çektirdik ve espri yaptım. Aslında üniversitemiz öğrencileri de ya nerede biz de gelelim deyince dedim bu espri diye de yazdım. Fakat altı ay sonra biri onu aslında ilginç kullanmış. Hani tabii altı ay önceki bir olay ama birisi o resmi işte e, Saatçi İbrahim falan yutturdular gibi böyle ilginç bir e, şey yapmış.
altı ay önce miydi?
Uydurma haber ama güzel uydurmuş yani aslında. E, aslında öğrencimiz o. Hatta bugün kütüphanemizi açtık. Onunla birlikte açtık ama öğrenci dedi ki ben çok korktum dedi.
Yeniden fotoğraf paylaşmışsınız.
Çünkü haberi duyunca kendi uzaklaştırıldı zannetmiş okuldan. Bu ya uzaklaştırma değil. Zaten şeyi biz çağırdık öğrenciyi. Fotoğrafı biz paylaştım zaten. Yani biri getirip bana göstermedi ki hocam bu benziyor diye. Öğrencilerimizle yaptığımız bir espri ki bizim tweetlerimizde genellikle yani bunları tabii tabii ben yani yedek takımı yani her şeyini tanırım.
Zaten Fenerbahçelisiniz, öyle yazmışsınız.
Bütün maçlara giden bir adamım da yani öyle bir şeyimiz de yok. Ama Ya o tabiri öyle kullanmadım ama öyle yazmışlar. Yoksa o yutturamazlar yani biraz öğrenci diliyle onu yazmışlar. Yoksa hani tabii ki futbolla en ilgili adam. Hani bunu yapacak e, en son kişi belki benim yani. Ben çünkü Fenerbahçe'nin deplasman maçlarına bile gitmiş adamım yani. Bu sıralar işte çok işimiz var, gidemiyoruz. Ama yani ama yapan güzel bir espri yapmış yani. Bu da bir espri ama öyle bakmıyor insanlar. Yani bu nasıl rektör diyor işte, Sow'u tanımıyor mu diyor. Kime rektörün işi yok mu diyor. Bir öğrencimiz bunlar.
Türk Kadınlar Birliği sekizinci Olağan Kongresi'ni Demiryolu Sendikası toplantı salonunda gerçekleştirdi. Kongreye Kanser Der Başkanı Nihal Akar, Tema Vakfı Başkanı Mahnas Gümrükçüoğlu, Müteahhitler Birliği Başkanı Kadir Savaş ve Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Füsun Çetin de katıldı. Kongrede konuşma yapan Türk Kadınlar Birliği Başkanı Tevhide Yan, günümüzde kadın sivil toplum örgütü kuruluşların sayılarının artmasının kadın hareketine ivme kazandırdığı görülmektedir dedi.
Bugün mesai günü olması nedeniyle hepiniz kiminiz işinizi, kiminiz şeyinizi bırakarak gelmek zorunda kaldınız. Buraya katılan bütün arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Önemli olan birlikteliktir. Hakikaten bu, bu ülkede kadın olmak zor olduğu gibi bir de kadın sivil toplum örgütündeyseniz, işte hoca hanım, o da böyle koşturarak geldi. Biliyorum ki dersten çıktı geldi. Kadın derneklerinde başkan olmak çok zor. Çünkü kadınlarımız örgütlenmeyi yeni yeni öğreniyoruz. Zaten bunu bilsek bir birçok şeyi aşmış olurduk. İnşallah bunu adım adım yapacağız, halledeceğiz ama biraz önce sevgili başkanım bir şey dedi. Evet, birliktelik. Kadın örgütleri, diğer sivil toplum örgütleri güç birliği yapmak zorundayız.
Kongre açık oylamayla sürerken yapılan açık oylama sonrasında Tevhide Yan yeniden başkan seçilerek güven tazeledi. Adapazarı ilçesinde geçtiğimiz gece duvarlara siyasi yazı yazan iki şehir merkezindeki mobese kameralarından tespit edildi. İki kişi sabah saatlerinde Sakarya Emniyet Müdürlüğü, Güvenlik Şube Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alınarak Cumhuriyet Polis Karakolu'na götürüldü. Konuyla ilgili olarak açıklama yapan esnaf Burak Ç. dün gece gar binasına, kent meydanına siyasi yazılar yazılmış. Polis olay yerine geldiğinde burada bulunan yazıları sildirdi. Mobese kameralarından yazıları yazan iki kişi tespit edilerek gözaltına alındı. Orada tutulduğunu öğrendik dedi. Gözaltına alınan iki şahıs adliyeye sevk edildi. Kahve Vadisi Cumhuriyet Mahallesi Şal Sokak'taki yeni işletmesi düzenlenen tören ile hizmete açıldı. Düzenlenen açılış törenine Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fevzi Kılıç, Adapazarı Belediye Başkan Vekili Erol Aydın, Muhtarlar Derneği Başkanı Erdal Erdem, protokol üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı.
Dua ile başlayan açılış programının ardından davetliler işletmeyi gezerek hayırlı olsun dileklerinde bulundular. Ardından işletme sahibi Haluk Konuralp ve eşi Asuda Konuralp Kanal elli dört mikrofonlarına müessese hakkında bilgiler vererek tüm Sakaryalıları Kahve Vadisi'ne bekliyoruz dediler.
Çok mutluyuz. Herkese geldiği için teşekkür ediyoruz. Kahvelerimiz harika. Tavsiye ediyoruz, gelsinler.
Sizi diğer müesseselerden ayıran farklılıklar nelerdir?
Ee, ortamımız çok güzel, nezih. Kahvelerimiz çok özel.
Birazcık da fiyatlardan bahsedersek normal.
Fiyatlar da makul. Gayet uygun.
Siz ne söyleyeceksiniz? Firma sahibi olarak.
Ya hizmet sektörüne girdik. Böyle güzel bir ortamda Allah izin verirse güzel olacak.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Sakaryaspor Kulüp Başkanı Selahattin Aydın, yapılan kongrede başkanlığa aday olmak isteyen birisinin çıkması halinde engel olmak gibi bir hakkının olmadığını altını çizerek şunları söyledi. Bakanımız ve katılımcılar bizden biraz daha süre istedi. Soma'da yaşanan ve bütün ülkeyi yasa boğan maden kazası nedeniyle Sakaryaspor ile ilgili yapılan çalışmaların tam anlamıyla tamamlanmadığını, görüşmelerin devam ettiğini ifade etti. Sakaryaspor yönetimi olarak bizler de Haziran ayı sonuna kadar bekleme kararı aldık. Bugün yapılan kongreye bir liste yapmayacağız. Kimseye de aday olmayın deme hakkımız da yok. Ancak kongrede aday çıkmazsa ya da yeterli çoğunluk sağlanmazsa yönetim olarak devam edebiliyoruz. Bizler de bakanımızın istediği süreyi kendilerine vererek Haziran ayı sonuna kadar görevimizin başındayız dedi. Bu sürede bakanımızın ve tüm katılımcıların isteği üzerine transfer çalışmalarında yaptığımız Mayıs ayı sonunda süresi bitecek olan protokollerde ekstra bir çalışma daha yaparak Haziran sonuna kadar uzatmaya çalışacağız. Bize olan inanç ve güvenlerinden dolayı bakanımıza ve tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz dedi.
Zor günlerinde hemen yanı başında görüyoruz. Bugün neler özetleyeceksiniz? Ne oldu? Sonuç ne çıktı? Ne diyeceğiz seyircimize?
Biliyorsunuz e, eski yönetimimiz e, uzun bir süredir Sayın Bakanımızla e, iş, istişare halindeydi Sakaryaspor konusunda. E, ve çalışmalar belli bir noktaya geldi. Fakat Soma'da yaşanan son olaylardan sonra tabii ki biraz ara uzadı. İste, istenilenler bir türlü gerçekleşmedi. Dün akşam yapılan son toplantıda Sayın Bakanımızın e, bu işe ciddi baktığını gösterdi ve bizden de bir isteği oldu. E, Sayın Bakanımızın e, bu yönetimin devam etmesi yönünde bir ay gibi bir süre istendi. E, Bu nedenle bizden e, aday olmamamız konusunda e, ricada bulunuldu. Biz de Sakaryaspor'un menfaatleri konusunda Sakaryasporlu yöneticilerle yaptığımız konuşmalar sonucunda e, Sakaryaspor'un menfaatini göz önünde bulundurarak bu kararı aldık.
Yani e, son söz olarak Sakaryaspor, işte az önce Muzaffer Güneş'in belirttiği gibi on trilyon civarında bir borçtan söz etti.
Evet.
E, Murat Tıknaz güzel şeyler söyledi. Birileri yani sonuçta bu takımı kullanıyor, reklamını yapıyor. Ama sonuçta Sakaryaspor dibe çöküyor. otuz bir Mayıs'ta so- sözleşmesi sona eren sporcular var. Bunlar gidecekler. Adam var mı yok mu? Transfer açılmazsa ne olacak? Ve durum pek iç açıcı değil yani.
Şu anda şunu söyleyeyim. Şu anda kimsenin gideceği falan yok. E, gidecek futbolcular olsaydı zaten biz gerekli e, girişimi de yapardık. Yani ben inanmıyorum yönetimin e, herkesi göndereceğine. Bütün futbolcularla anlaşmanın yoluna gidilecek. Bütün futbolcularla da anlaşılacağına e, eminim. Bundan eminim. Ha, şimdi gelelim öbür tarafa. Bugüne kadar gelenlerin yaptığı borçlara, gitmelerine, hava atmalarına, Sakaryaspor'un adını kullanmalarına. Yani bu ayrı bir konu. Şimdi e, onlara öyle diyoruz. Biz talip oluyoruz. E, Sakaryalı, e, Sakaryaspor'u seven insanlar olarak e, varımızı yoğumuzu vereceğiz diyoruz. Sakaryaspor'a bu zor günde talip oluyoruz. Bir de e, hak etmediğimiz e, hakaretlere uğruyoruz. Ona ne diyeceğiz?
Neden bu şehirde o hastalık? Neden bu şehirde?
E, bu acayip bir şehir olduk.
Yani
Elini taşın altına sokana da küfür eden bir şehir olduk. E, malı götürene de küfür eden bir şehiriz. Artık bir noktaya gelmemiz gerekiyor ve doğru yolu bulmamız gerekiyor inancındayım.
bir sorun.
Şimdi bu otopark olayı e, beni çok yaralayan bir olay. Sakaryaspor'un adıyla kurulan bu park sistemi ki Sakaryaspor'un adıyla kurulan ki daha sonra bunu e, bunun hakkında savcılığa suç duyurusunda bile bulunanlar oldu.
Su sistemi.
E, yolda park edilen arabalardan araç alınıyor gibi oldu. E, Sakaryaspor'un adı olduğu için az önce bir büyüğümüzün de dediği gibi Sakaryaspor'un adı olunca mahkemeler bile e, Sakaryaspor'a sahip çıktığına göre e, bu otopark sistemindeki olayların hepsini ben kınıyorum.
Yani.
Oradan giden para, e, paranın da nereye gittiğini bilmek istiyorum aslında.
Yani. Sakaryaspor'un kasasına beş kuruş girmediği kesin.
Ben Sakaryaspor'un kasasına ben kayyum heyetiyken hiçbir şey girmedi zaten.
Hı hı hı.
O yönden bir şeyim yok. Büyüklerimiz bize kızıyorlar. Doğruyu söyleyeni zaten dokuz köyden kovar diyorlar. Kovarlar diyorlar. Allah'tan Sakaryalıyız da bizi kovacakları yer yok. Doğruları söylemeye devam edeceğiz inşallah. Ee, bu otopark konusunda e, bir de şöyle bir düşünce var. Biz oradaki paraları altyapıya harcıyoruz mantığı varsa o mantığın karşısındayım. O mantık e, çok yanlış bir mantık. Ondan da bir an önce vazgeçilmeli.